Merhaba. İyi ki buradasın. İyi ki varsın. Arkadaşlar, karşı komşumuzun tarlasına geldim. Hem onun tarlası onların hem de boş alandaki tarlaya geldim. Böyle <laughs> oh, sanki kendimi ormanın içinde hissediyorum. Böyle <laughs> kayboldum otların içinde. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Otların içinde kayboldum. Şurada şeyi gördüm. Çoban çantası gördüm. Bir sürü var arkadaşlar. Bir sürü. Çiçekli çiçekli. Onları toplamak ne güzel olurdu. Oh vallahi burada varmış, çok güzel. Bir sürü bitkiler var. Kendinden çıkmışlar. Bakıyorum ben de. Sinir otu arıyorum arkadaşlar. Böyle yürüyeceğim burada. Şöyle göstereyim size. Zaten biri yol yapmış herhalde burada. Görüldüğü gibi. Ben de o yoldan yürüyorum. Bizim tarladan yürüyemiyorum. Çünkü oraya buğday dikilmiş. Burası kullanılmayan alan. Otlak oluşmuş. Biçmeleri lazım. Şu ben ot bulursam otlarımı toplayayım, ondan sonra bitsinler. Ay çabucak gitmek istiyorum buradan, çıkmak istiyorum. Gerçekten kayboldum. Kimse beni göremez yani. Allah'tan çiftlik sahipleri dışarıdalar da. Bakınız, bir sürü çoban çantası var burada. Oo. Toplaya toplaya mı gitsem acaba? Çünkü bende az vardı. Tabii gelmişken toplaya toplaya gideyim. Evet.
Evet yok. Ay. Traktör yolu buldum şimdi. Dolu. Bu kadar yeter mi acaba bana? Oo, doluymuş vallahi ya. Şuna komşularımızın oraya gelsem daha iyi olurdu. Hiç. Ne güzel şey. Doğal. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Yürüme alanına yaklaşıyorum. Yürümeye devam. O otlağın içinden çıktım. <laughs> Buradan evime doğru gidebilirim. Evet, yol açık. Buradan gideceğim. Fazla yolu uzatmayacağım. Sinirli ot aramaya geldim. Bir yerde çok var. Oraya mı gideyim acaba hemen? Zaten yanım yakında. Burada bir şey yoktur. Ceviz ağaçları var. Yeni yeni dikilmiş ceviz ağaçları var. Onların yapraklarını şey yapabilirim. Toplayabilirim. Bu sırada var 2-3 tane ceviz ağacı. Mor mor çiçek açmış.
Milletin deresi bile süslü ya. Burada ekim vardı arkadaşlar. Gaz borusu geçecekmiş. Bayağı uzun bir yol kat ediliyor bu gaz borusu döşeme işlemi. Daha yerin altına girecekler. Ama parasını ödemişlerdir sahiplerine. Ah, sese bak. Sülün mü denmişti ben? Başka bir hayvan diye şey yapıyordum ama. İşte arkadaşlar bu da ceviz ağacı. Ah, kestane ağacı. Kestane ağacının çiçekleri. Ay ne güzel kokuyor burası. Şöyle at kestanesi. Çiçekleri böyle arkadaşlar. Bunları toplamıştım. Varis için ilaç yapacaktık. Şu da alıç ağacı. Arkadaşlar çiçeğine bakın maşallah. Ay ne güzel olmuş. Onları löp löp <laughs> toplamak lazımdı. Meyvesini de toplayamazsın. Çok yukarıda. Ya gerçekten meyvesini de toplayamazsın yani. Ne kadar güzel tutmuş ya. Ama ben toplamıştım neyse. Şurada da var. Bir sürü arkadaşlar alıç ağacı. Çok var.
Sizi kuşlarla baş başa bıraktım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi çiçekler çıkmaya başladı. Mürver çiçekleri arkadaşlar. Bakınız. Şöyle çok güzel kokuyorlar. Süperler. Bununla da şurup yapacağız arkadaşlar. Reçel yapacağız, şurup yapacağız, ilaç yapacağız. Mürver çiçekleri de her yerde bulabilirsiniz. Süperler, süper. Şöyle şurada da var.
Ne kadar güzel. Asilliğe bakın arkadaşlar. Asilliğe bakın. Aa, süper. Şimdi sizlere sinir otunu göstereyim. Burayı biçmişler. Burada dolu <laughs> sinir otu vardı. <laughs> Biçmişler. Çirkinler. Bakınız burada bayağı büyümüş bu. Şunu alayım. Şurada da var. Şunu da alayım. Giremedikleri yerlerdeki şeyleri alayım. Sinir otlarını. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sürpriz bir sinir otu çalışmamız olacak. İzlemeye devam ediniz. Bildirimleri açınız. Kendinize iyi bakınız. Abone olmayı, beğeni atmayı, yorum atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Hoşça kalınız.